İki.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Yaman.
Ben Ceylin.
Bugün sizlerle beraber Modern O P S sekiz. Bundan sekizinci kez söylüyorum.
Evet arkadaşlar. Bu arada pazartesi günü inşallah buluşacağız ve şöyle bir şey düşünüyoruz. yüz ellinci video özel çekeceğiz. Bunu da sekiz kere açıkladım.
<laughs> Çünkü arkadaşlar videolarımız çok şey olduğu için.
dört kere çektik. dördünü de beğenmedik.
<laughs> Beşinci değil.
Bu sefer güzel oynayacağım.
Ben de.
I am gaza gelmek.
E, arkada adam çıktı. Düzgün oynayın şu oyunu. Öyle kaybediyoruz.
Ha?
Öyle kardeşim.
Ne olacaktı?
Oha ya. Var ya iki kat puan verdi.
Çok gezmezsin.
Haksızlık ya. İki kat puan verdi onlara. Bize bir, bir kat puan veriyor.
Pislikler.
Valla gene kaybedersek ben bu oyunu sileceğim ha. Yeter ya.
Oha.
Oha buradan dışarı çıktım lan. Dışarısı varmış. He. Sıkamadım mı? Ne oldu, sıkamadın mı kardeşim? Ağlayacaksınız, oynamayalım biraderler.
Birader.
iki yüz yirmi beş kazanıyoruz. Ağlayacaksınız, oynamayalım kardeş. Ya oğlum bunlar iki kat puan veriyor, yeter ya. Yeter vallahi ya.
Çünkü önde olanlara daha fazla puan veriyor.
Evet.
Tamam, çünkü oyunun mantığı bu.
Haksızlık.
Biz öne geçseydik, biz öne geçseydik bize fazla puan verecekti.
Yo. üç yüz elli beş yüz. Hadi şu oyunu düzgün oynayın artık ya.
Takım bizi duyuyormuşçasına.
İşte birinin peşine düştüm ama adam o değil, sen değilsin.
Oğlum ne yavaş bu karakter ya.
Oha, etrafımı çevirdiler.
Karakter çok yavaş. Mermi ya iki saatte dolduruyor.
Bir de sıkmıyor ki, sıkmıyor. Sıkıyorum, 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 öldürmüyor adamı ya.
Ha? Yok.
Mermiyi de çok yavaş sıkıyor.
Niye ki? İşte ben onu dedim anne sana. Yaman'ı alayım. Tamam, şarjının dolmasını biraz beklemen gerek. Bir yirmi olsa olur mu?
Oğlum yine mi dışarı çıkacaksın ya?
üç ama çabuk. Seni de alacağım. Ama video çekeyim zaten.
Aa, düzgün oynayıcı oyunu ağlayacağım artık ya. Düzgün oynayın.
Öndeyiz. Sus.
Bir puan ama.
Tamam artık değil.
Aa sık artık sık uyu. Karakter sıkmıyor ki Ceylin ya. Karakter sıkmıyor.
Aha.
Sık artık sık şuna.
Kanka bir söylenme.
Aa mermiyi doldur artık sen de ya. Aa yeter ama ya. Tamam ciddi olacağım lan. Hadi bakayım. Gel. Öldün. Öldün. Ağlayacaksanız oynamayacağız. Kaybetsek de kazansak da ben bu videoyu paylaşmadan durmam.
Ben de.
Öl artık. Öl, öl artık. Karakter sen de sık ya. Karakter gerçekten çok yavaş sıkmıyor mu Ceylin?
Evet ama herkes de öyle. Ondan da eşit yani.
Ama karşı takım da sinir oluyordur yani. Bu çok yavaş sıkıyor der de gider yani.
Der tabii. Niye demez?
Ah, adamlar çok hızlı sıkıyor ama. Biz sıkamıyoruz bile.
Ha? Anne video çekiyoruz.
Hadi ya.
Gel kalbime yat ya.
Ya sus amına. Lan bomba kim attı?
Ben. <laughs> Bence buna çok kötü değil. Bunu paylaşalım bence. Bence bunu paylaşalım.
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Ninix Jenny ve de Ceylin'in kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.